O all-in tehdidini de alt koridordaki kaldırıyor çünkü Morgana. Nautilus çok rahat oynayamıyor. Morgana Caitlyn de çok iyi koridor zaten.
Ve Morgana geldi. Taraftarlardan da şöyle bir gürültü yükseldi. Ya belki de League of Legends'ın en eski kombolarından bir tanesi. Koridorlarda çok net üstünlüklere sahip olduğunu düşünüyorum. Yani Azir normalde o kadar üstün değildir rakibine kıyasla özellikle erken seviyelerde ama Galio tırnak içinde bir bedava koridor.
Yine de bir soru işareti oluşturdu bende Azir.
Belki de League of Legends espor tarihinin kendisi kadar eski bir rekabet. Çin-Kore rekabetinde yeni bir sayfa açılıyor. Gumayushi sıçraya atmak zorunda kalabilir. Sıçraya atamadı Guma. Son anda bir sıçrada gelmeyecek RNG. Merhaba T1 diyor. Evlerinde. Onlara ilk darbeyi RNG vuruyor. Şimdi iptal edildi geri dönüş animasyonu. Yalnız Keria oraya bıraktı zulüm toprağıyla beraber. Dürtmeyi de başardı. Şimdi sersemletme gelecek.
Aa.
Burada yeterince dikkatli oynayamadılar ve Kara Kalkan da fark etmedi ve üzerindeki tutuştursa T1 %80'ini alıyordu alametlerin, ilk alametlerin.
Çünkü
Burada ama rakibine senin söylediğin gibi bırakıyor.
savaşmak zorunda değiller çünkü.
Evet, zaten alt koridordan alacaklar onun getireceği.
Ya alt koridordan alacaklar zaten, koridor baskısı onların tarafında. O alameti kullanabilmek çok kolay değil. Nehir avantajını, nehirdeki görüşü aldığı için burada RNG Ejder'i de çok rahat alacak ve Gala yani neredeyse ilk defa buraya kadar ilerleyebiliyor.
Çünkü bir ihtişamlı eşyası olan Viego var. İhtişamlı eşyası olmayan bir Nocturne var.
Yalnız Zeus biraz fazla açıldı. Kara Kalkan işini yapıyor burada ve şimdi savaşı geri döndürme zamanı. Jace içeride ışınlan da gelecek buraya. Korkutulan Ming'i alabilecekler mi?
Vay.
Oo!
Tabii ki. Bin arka tarafa doğru bu arada pensatını kullanıyor. Wei düşecek mi? Reset alırsa işleri değiştirebilir mi? Keria'dan güzel kronometre ama Wei ilk resetini aldı.
Eyvah.
Arkada Zeus Bin birebirinde Bin kazandı.
Guma geldi.
Burada 2'ye 2'lik bir değişim oldu. Bir anda bir 5'e 4 izledik ama bütün bunlar olurken Gala'ya bakar mısınız? Siz savaşın çocuklar, ben zengin olmaya gidiyorum diyor.
İlk kuleyi kim alacak? Çok önemli. İlk kuleyi burada T1 alırsa avantaj çıkacaklar ve T1 alacak gibi duruyor.
Hasarları daha fazla, kişi sayısı daha fazla. Patlayıcı yük olsa da ilk kuleyi alamayacak burada Tristana.
Minyonları getiremedi burada Gala. Minyonları getirebilse daha öncesinde. İki destek.
Kronometrenin oyunun en iyi eşyası olması gerçeği.
<laughs>
Işınlan geliyor bu arada, sözünüzü kesmek durumundayım. Xiaohu koşarak etki edemedi haritaya. Şimdi ışınlan kullanarak etki ediyor. 14. dakika geçti. Işınlanlar dizginsize dönüştü ve Xiaohu burada Bin'e oyundaki ikinci skorunu kazandırıyor.
Bu arada çok kötü senaryo. Hiç iyi haber değil. 2-0-1 duruma geldi. Zaten şundan bahsedecektim. Yani kule altında bu kadar fazla vakit geçirip minyonda eşit gitmeyi başarıyor. Aynı şekilde Gala'da bir boşluk buldu. Hemen rakibinin önüne geçti.
İşte tehdidi bu T1'ın.
Şimdi RNG'nin de bir all-in tehdidi var. Bakalım yapabilecekler mi onu?
Yalnız Xiaohu koşar adımlarla üzerine doğru gidiyor.
Banshee'si de var.
Rakibinin söylediğin gibi Banshee şu anda alındı.
Gitti.
Yalnız içeri doğru giriyor. Kışkırtma da gelecek. Oner'ın ultisi işe yaramadı.
Xiaohu!
Oner düşen ilk isim oluyor. Arkada bu arada. Viego ilk reseti alamadan düşecek. Faker çok az canlı hayatta ama Gala geliyor. Ödülü de koydu cebine. Zeus'un da üzerine gidecek. Bir de yavaşlattı. Gerek yok ama. Üçüncü ejderi alacak burada RNG. Altında belki gerideler ama maçın kontrolü tamamen ellerine geçti.
Wei Faker'ı yok ediyor arka tarafta. Birebir de alacak duruma geliyor. Dikkat edelim Wei'ye. Bin'den de hafif bir destek veriyor. Faker giremedi savaşa zaten. Orada tek başına Wei ile mücadele ediyor. Hatta Wei ultisini biraz geç attı. Alamadı da.
Aksiyon devam ediyor burada. Zeus Bin'i birebir de yakaladı ama ışınlan gelirse bu işin rengi değişir.
Işından geliyor.
<laughs>
Işınlana ne hacet? Bin orada birebir de aldı Zeus'u. 5-0-2'ye geldi. Faker pozisyonu okudu ve hemen kulesini oraya doğru açtı ki geri kaçabilecekleri bir alanları olsun. Xiao'nun Banshee'sini alamazlarsa az önceki savaşa benzer bir senaryo yaşanabilir.
Alındı.
Sonunda şok patlamasıyla beraber alındı.
Bir de
Kışkırtmaya Oner yakalandı. Buzda geldi Oner. Kronometreye girmek zorunda kalıyor. Nocturne'u feda ederlerse Ejder gidebilir. Nocturne'dan bu arada savunma amaçlı bir ulti geldi. Savaşı geri döndürebilir mi burada T1? Pek olası gözükmüyor. Ve Ejder kısmında da pozisyon avantajı RNG'de ama can avantajı da burada T1'da. Acaba Faker içeri girip bir büyü yapabilecek mi?
Burstluyorlar.
Ama çoktan kaybettiniz. Ve şimdi RNG savaşta olmadığı her saniye canını yenileyecek ve T1 da bunun farkında.
çok zor bu baronu almak. Onur'un zaten canı bu kadar azken de bu baron istenmemeli bence.
Bu arada ışınlanlar kuleye atıldı. Üst koridor minyon dalgasını atmadıkları için bunun farkında olmayabilir T1 oyuncuları.
Çok riskli. Öldü Onur.
Xiao görüş bitkisini şu anda çıkarttı, ultiyle girecek ve içeri çalmayı başaracak mı?
Onur öldü abi.
Çalmayı da başarıyor. T1 geri kalan savaşta neler yapar bilinmez ama Baron'u da kaybettiler. Bu arada Zeus tek attı orada. Guma hayatta, Faker hayatta, Zeus hayatta. Ne kadar süre için hayatta kalacaklar? Ön safları yok şu anda. Gala da arkada bekliyor bir roket atlayışı fırsatı için ama RNG'nin zorlamasını gerektiren hiçbir durum yok. Hem ruhu hem Baron'u aldılar.
Niye kimse tanklamıyor? Niye baronu da Nocturne tanklıyor burada? Veya Nocturne tanklayacaksa can elekleri vardı iki tarafta. Niye onları yiyip de girmiyor içeri?
Abi yani %30 canla geldi zaten.
Evet. Bir de o da tanklattılar.
En son ölmeme çarpı attı.
Yalnız Bin'in başı derde girebilir. Serilda tarafından da yavaşlatılıyor.
Ultisi var.
Bin bu 1'e 2'yi yapabilir mi?
Yapar.
Faker'ın başı da
Yapar.
<laughs>
Gwen is immune.
Ya hayır, bir de üzerinde şey de var. Ruh da var.
149 149.
İki tane vurdu, fullledi direkt yani.
Evet, orada kana susamış, birazcık daha verimli oldu diyebiliriz. Zeus bu arada orta koridorda, başı dertte.
Eyvah.
Sıçrası olmadığını hatırlatalım. Xiao senin gelmene gerek yok, ben hallediyorum diyor Bin. İlmek ilmek kaçtı.
Gider ayak.
Arkadan da bir minyon çıkartır mıyım dedi ama Jayce tercihi şu ana kadar çok işe yaramış gibi gözükmüyor. Oner'dan yine savunma amaçlı bir ulti, maç başından beri agresif bir ulti bile atmadı ki.
Burada sol gösterip sağ vurmaya çalıştı Ming ama olmuyor. Önemi yok.
Ve RNG ilk inhibitörlerini alacaklar. Maçı bitirmeye gitmek birazcık iddialı olur. İhtiyaçları da yok açıkçası.
Ama onlar da tabii 2 dakika sonra çıkacak olan Kadim Ejderha'da bir %50 denemek istemiyorlar. Ve ilerlediklerini görüyoruz. Baron güçlendirmesi bitmiş olmasına rağmen ve Bin turnuva boyunca bu 10 oyuncu arasında en fazla ölen isim. 53 skor vermiş oynadığı karşılaşmalarda. Burada ise takımını taşıyor.
Xiaohu!
Xiao! Xiao böyle istedi demiştik. Yine araya girdi. Buradan sonrası artık temizlik. Gumayushi'yi de temizleyen burada Bin oluyor ve buraya kadar diyor. Arka arkaya skorlar. Keria'nın da düşmesi çok uzun sürmeyecek ve az sayıda RNG taraftarı bu sanda. Keyifler yerinde. Seriye 1-0 önde başlayacaklar.
Tertemiz oyun. Koridorlardan istediği kadar baskı kuramadı.
Çünkü öldüler abi. Bu kadar basit yani.
Evet.
İki skor. İşte ondan, bu arada ondan bahsetmiştim başta.
Gerçekten iki skor.
Hani oynaması zor. Bir kere tempoyu düşürdünüz mü geri toparlaması zor oluyor diye Caitlyn için. Ve onu yapamadı T1 tarafı.
Faturayı Jayce'e kesebilir miyiz peki?
Hayır.
Oyuncuya değil, şampiyona.
Yok.
Kesilecek bir şampiyon yok bu arada. Yani oyunu kontrol etseler çünkü inanılmaz bir snowball'la 25'te kazandığını görecektik T1'ın.
Gumayushi.
Yani böyle 10.000 altın farkla falan bittiğini görecektik.